Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Tekrar güncel bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişiye seninle ilgili sorular soracağım. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah güzel, farkındalık dolu bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Çünkü bunu yapan tüm arkadaşlar buradaki tüm niyetlere ve enerjilere dahildir. Neden? Çünkü alma verme dengesini korudukları için. Neden? Emeğe saygı duydukları için. Peki haydi bakalım hemen başlayalım. O halde aklınızdaki kişiye öncelikle klasik sorumuzla bir başlayalım. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Diyelim bakalım ne diyecek? Evet, şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Evet, çok güzel bir tablo çıkardı ortaya arkadaşlar. Şu anda kendimi iyi hissediyorum dedi. Bir bakalım şuradan da. Şu anda kendini nasıl hissediyorsun? Evet, şimdi arkadaşlar bu kişi Tılsım Kraliçesi ile birlikte kuvvetle muhtemel sizden bahsediyor diye düşünüyorum ki burada kupa altılısını da verdi. Geçmişe dayalı bir ilişkiniz olabilir ya da çok yoğun yaşanan, çok kısa sürede çok yoğun ya da bir başkasıyla yaşamadığınız şeyler yaşamış olabilirsiniz. Bunu verdi. Sizin yanınıza gelmek istediğini söylüyor arkadaşlar. Ya da aranıza bir mesafe girdiyse, fiziksel bir mesafe girdiyse buna temas ediyor olabilir ve diyor ki benim için çok değerli, benim için çok önemli biri. Şu anda ondan uzağım ama bir an önce onunla buluşmak istiyorum diyor. Burada bir araya gelme niyeti var. Ya da burada değnek dörtlüsüyle sizin onun için ne kadar özel olduğunuzla alakalı bir durum var. Yani evet uzak olabiliriz, şu an fiziki anlamda birbirimize yakın olmayabiliriz ama benim için çok özel diyor. Çok olgun oluşunuzdan bahsediyor burada. Tılsım Kraliçesi ne istediğini bilen biridir. Ne istediğinizi bildiğinizi, belki ona göre çok daha bu konularda net olduğunuzu, kendinizi geliştirmiş bir birey olduğunuzdan bahseder. Ve arkadaşlar size karşı duyduğu o yoğun aşktan bahseder. Burada aranızda yasak aşk olma ihtimali yüksek. Sağ kartında bu vardır. Fakat tüm bu yasak oluşuna rağmen bakın burada tılsım dörtlüsüyle diyor ki ben sahipleniyorum. Ben bu ilişkiyi sahipleniyorum. Ne kadar uzak olsak da, ne kadar yasak ya da işte akla mantığa uygun olmayan bir şey olsa da ben bu ilişkiye sahip çıkmak istiyorum diyor. Hem sağ kartında bir sahiplenme vardır, sahip çıkma isteği vardır, hem de tılsım dörtlüsünde böyle bir durum vardır arkadaşlar. Çünkü bu kişi sürekli sizi düşündüğünü, size aşkını, duygularını ilan etmek istediğini, çünkü sizin onun hayalindeki gibi bir insan olduğunuzu ve bir an önce sizinle yüz yüze gelmeyi arzu ettiğini söylüyor arkadaşlar. Ve size sahip olmak bu kişi için çok önemli bir duygu. Sürekli sizin yanınızda olmayı çok arzuluyor.
Dediğim gibi bir uzaklık varsa keşke sürekli onun yanında olabilsem diyor. Ve yasak bir ilişki olmasına rağmen sizin o tatlı dilinizden, güler yüzünüzden, etkileyiciliğinizden, burada saydığım o tüm güzel özelliklerinizden çok fazla etkilendiğini ve hatta sizi ruh eşi gibi gördüğünü söylüyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir başlangıç yaptık. Aslında kendi gündemini sorduk ama kendi gündeminde bize bunları verdi. Ve size karşı duygularının çocuksu bir duygu olduğunu, aslında içinde masumiyet barındıran, saflık barındıran, hiçbir ön yargı barındırmayan, sizi olduğunuz gibi kabul eden bir duygu olduğunu söyledi. Ve bu duygunun temelinde aslında arkadaşlık olduğunu da söyledi. Yani aslında biz birbirimizi çok iyi tanıyan, arkadaşlık temeline dayalı bir ilişkide yaşıyoruz dedi arkadaşlar. Peki kendi gündeminde neler yapıyor? Tekrar bir sormak istiyorum. Yani sizinle ilgili değil de kendi gündemiyle alakalı neler söyler, işiyle, gücüyle, maddiyatıyla alakalı. Kendi gündeminde neler var bir bakalım. Kendi gündeminde neler var? Evet, şimdi bu insanın arkadaşlar çevresinde anneden kaynaklanan problemleri olabilir. Ya da anneyle alakalı yapması gereken bir takım işler olabilir. Ailevi sorumlulukları çok olan, onların geçimiyle, onların bakımıyla sorumlu biri olabilir. Ya da ailede anneye ek olarak farklı insanlar da olabilir. Yani bu insanın ilgilenmek zorunda olduğu, zaman kazanmak, zaman harcamak zorunda olduğu kişiler de olabilir arkadaşlar. Biraz bunlardan bahsetti. Ve bu kişi bundan dolayı da biraz ikili ilişkilerini boşluyor olabilir. İkili ilişkilere çok fazla yoğunlaşamıyor olabilir. Bu onda bir üzüntüye yol açıyor kesinlikle. Ve bunun dışında da kendi günlük hayatında bu kişi aslında sizden önce çok da böyle gözü dışarıda olan, sürekli kur yapan, sürekli etrafında birileri olan bencil biri olabilir. Biraz da bundan bahsetti. Yani aslında ben normalinde oldukça narsist, bencil, her ne kadar ailemde iyi bir ortam görsem de evliliğe sıcak bakmayan biriydim, gözü dışarıda biriydim diye olabilir. Çünkü her iki kartta da bu insanın çok yoğun bir bencilliğe sahip olduğu var. İlişkilerini genellikle tutku ve güç üzerine kurduğu var.
Arkadaşlar. Fakat bunu bitirmiş. Yani güncelinde bu kişi arayışlarını bitirmiş benim anladığım kadarıyla. Dolayısıyla da biraz böyle aileye yönelen, ailenin istek ve ihtiyaçlarını karşılayan bir pozisyonda. Ama dediğim gibi bu aşka karşı mesafeli oluşu, belki sizden olan uzaklığı, şu an başka şeylere yöneliyor oluşu, yani aile gibi, anne gibi. Bu insanı aslında hani yoruyor ve üzüyor da aynı zamanda. Bunu da söylüyor. Peki sizinle ilgili duyguları neler, tam olarak ne hissediyor size karşı? Evet, aşıklar kartı. Seviyorum diyor, seviyorum, aşığım. <laughs> Aynı zamanda aşıklar kartı seçimleri de ifade eder tabii ki. Bakın hemen dünya kartını da verdi. Size karşı duygularında neler var? Bakın destenin altında da şeytan kartı var. Bir bağımlılık çalıştırıyor size karşı. Karmik bir ilişkiniz de olabilir bu arada. Evet, bir bakalım size karşı duyguları. <clears throat> Evet, dengeyi onunla buluyorum diyor arkadaşlar. Sizin için söylediği şey duygular da bu. Yani aşığım, bedenen, ruhen ona çok fazla çekiliyorum. Bu duygu beni bir seçim yapma noktasına getiriyor. Önemli kararlar alma noktasına getiriyor ama bir türlü karar da alamıyorum. Ya da belki bazı şeyleri ondan bekliyorum. Onun biraz beni itmesini bekliyorum ya da ilham vermesini bekliyorum diyor olabilir. Burada tutkulu bir buluşma istiyor sizinle arkadaşlar. Ya da tutkulu bir buluşma, cinsellik yaşandıysa bu duyguların onda çok önemli ve özel yeri olduğundan bahsediyor. Ve bu kişi sizinle gerçekten dengelendiğini, tamamlandığını söylüyor. Ve burada da bakın gizli bir aşk vurgusu var. Bu aşkı diyor, onunla olan duygularımı gizli tutmak zorundayım. Bu aşkı gizli tutmak zorundayım. Çünkü açığa çıkarsa bir takım dengeler bozulur. Yani ben onunla kendi içimde bir denge oturttum. İlişkimde bir denge var. Karşılıklı oturttuğumuz ya da benim kendi başıma kurduğum bir denge var. Ve bu denge bozulur eğer bir şeyler açığa çıkarsa diyor. Dolayısıyla her iki kartta da bu vurgu olduğu için kuvvetle muhtemel gizli bir aşk yaşıyorsunuz. Ya da bilinmesi hoş karşılanmayan bir durum olabilir. Fakat bu kişi arkadaşlar istiyor. Yani kesinlikle tekrar bir buluşma istiyor, bir araya gelmek istiyor. Ya da bunu yaptıysanız bunun etkisi hala bu kişinin üzerinde. Ama bilinmesini istemiyor. Bilinirse başım belaya girer ya da bilinirse başımız belaya girer. O yüzden de dengeyi böyle tutturduk. Gizli kalması yönünde ve bu şekilde gitsin diyor sizin için. Ve sizin size karşı duygularında arkadaşlar ne olursa olsun sizin onu bekleyen biri olduğunuzu söylüyor. Beklemeye devam ettiğiniz, yani vefalı, yani ona sadık biri olduğunuzdan bahsediyor. Fakat arada kırıcı sözler söylenmiş olabilir ya da bu kişi size söylemiş olabilir. Biraz bu var.
Yani onu kırdım ya da işte o bana bir şeyler söyledi, kırdı ama özünde birbirimizi seviyoruz. Özünde birbirimize karşı yoğun bir sevgimiz var, tutkumuz var diyor. Ve burada çok konuşulmanın verdiği, ortalığı karıştıran insanlardan da bahsediyor olabilir. Belki aranıza böyle çok konuşan, sizi birbirinize düşüren biri girdiyse belki bu da sizin birbirinizi kırmanıza sebep olmuştur. Bundan da bahsediyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir durumu verdi ama ne olursa olsun size karşı duygularında ona pek çok konuda kapı açan, ona yeni ilhamlar, yeni fikirler veren ve onu belli bir konfor içinde yaşatan biri gibi görüyor sizi. Bu bir kısmı manevi konfor olabilir, sevildiğini hissetmek, şefkat duygusu. Bir kısmı için maddi konfor olabilir arkadaşlar. Bunu sizinle çok fazla hissediyor. Ve dünya kartıyla birlikte de aslında birbirimizin dünyasında yer edinen iki insanız. Ne olursa olsun birbirimiz için kıymetliyiz diyor yani arkadaşlar. Peki şu anki mevcut durumu nasıl değerlendiriyor? Şu an ne yaşıyorsunuz tam da şu anda? Tam da şu anda ne yaşıyorsunuz? Evet, şimdi bu kişi bu dönemde daha iyiye varabilmek için, daha iyiye gidebilmek için arkadaşlar ilişkinin mekanizmasını, yani ilişkinin ne diyelim ilerleyişini kendi elinde tutuyor olabilir. Belki size güvenilmez bir tablo çiziyor, belki düşmanca tavırlar sergiliyor, belki çok otoriter davranıyor. Ben ne zaman istersem öyle olsun, ben nasıl dersem öyle olsun, beni dinle şeklinde. Fakat bunun sizin bilmediğiniz şeylerden dolayı aslında kaynaklandığını söylüyor. Yani ya da bilmemeniz gereken şeylerden dolayı kaynaklandığını söylüyor. Diyor ki ben diyor böyle davranmak zorundayım. Çünkü neden? Şu anda benim ona açamayacağım, söyleyemeyeceğim şeyler var. Burada kişi kendi hayat sırlarının açığa çıkmasını istemiyor. Ya da sizinle olan ilişkisinin de açığa çıkmasını istemiyor olabilir. O yüzden burada bir kapanıklık var. O yüzden burada ben nasıl söylersem o şekilde ilerlesin diyen, kendi egosal bütünlüğüne göre ilerletmeye çalışan biri var. Ama bunun ikiniz için de en iyisi olacağını söylüyor arkadaşlar. Bakın yine aynı şeye vurgu var. Yani benim koyduğum kurallara göre, benim düzenime göre bir şeyler ilerlemeli. Çünkü sana söyleyemeyeceğim şeyler var. Açamayacağım hayat durumlarım var, sırlarım var. Ama için rahat olsun. Çünkü bu gidişat bizi aslında güzele de götürecek diyor. Dolayısıyla burada sanki böyle sabretmesini bilirseniz arkadaşlar ve tüm sorunlara rağmen ilerlerseniz aslında bu boşa geçirmiş gibi düşündüğünüz zamanın çok daha güzel bir duruma evrilebileceğini söylüyor burada bu kişi. Hatta bir kısmı için bir evlilik olabilir, kimisi için nişanlanma olabilir, kimisi için adı konan bir ilişki olabilir. Yani bu kişi arka planda aslında bu ilişki için çabaladığını söylüyor. Her ne kadar küskün gibi gözüksem de, her ne kadar çok sert gözüksem de ya da ufak tefek şeylere çok fazla kafayı taksam da yine de bil ki ben bu ilişki için şu an çalışıyorum diyor. Yani bu kişi maddi anlamda çalışıyor olabilir, manevi anlamda büyük sınavlar veriyor olabilir. Çünkü sizi açamadığı, şu anda açmasının mümkün olmadığı durumlar var. Bu yüzden de biraz daha sabır istiyor sizden ya da işte kontrolü onun eline bırakmanızı istiyor. Yani şu an benim aldığım kararlara saygı duy. Çünkü aslında bu bizi dengeye çekmek için yaptığım şeyler. Arka planında güzel şeyler var diyor. Evet. Peki o halde arkadaşlar, bu kişi nasıl bir ilişkide mutlu olur? Bu insan nasıl bir ilişkide mutlu olur? Evet, burada biraz sizin dominant olduğunuz bir ilişkide mutlu olur arkadaşlar. Yani gerektiği yerde restinizi çektiğiniz, gerektiği yerde bir kılıç kraliçesi gibi tavrınızı ortaya koyduğunuz bir ilişkide mutlu olur. Karşısındaki insanın entelektüel oluşu, karşısındaki insanın net oluşu, iletişim yeteneği bu insanı mutlu eder arkadaşlar. Ve bu kişi aslında onun isteksizliğini, motivasyonsuzluğunu ortadan kaldıracak, bir nevi onu silkeleyecek. Belki hayata bağlayacak, belki ona motivasyon sağlayacak bir insanla, bir ilişkiyle mutlu olabilir. Bir o kadar sürprizleri seven biri. Arkadaşlar sürpriz yapılan bir ilişki mesela bu insanın sevdiği bir ilişki olabilir. Ve aynı zamanda da sosyalleştiğiniz, belki değişik yerlere, değişik seyahatler yaptığınız, yolculuklar yaptığınız bir ilişki. Ve maddiyat arkadaşlar, bu kişi için maddiyat çok önemli. Belki kendi işinizin olması, belki bu insana işiyle, kariyeriyle ilgili destek sağlıyor oluşunuz. Yani ona sürekli bana vakit ayır demek yerine çalışmasına, kariyerine, işine, gücüne destek olduğunuz, hani onu anlayabildiğiniz, yoğunluklarını, işini, gücünü anlayabildiğiniz bir ilişkide mutlu olabileceğini söylüyor arkadaşlar. O felaket bir yağmur başladı. İstanbul bayağı yağmurlu arkadaşlar. Bilmiyorum sesi geliyor mu? Peki o zaman şunu soralım. Bu insan size ne verebilir? Madem bunları istiyor kendisi, peki bu kişi size ne verebilir? Bu insan sizin mutluluğunuzu sağlayabilir mi? Buna bir bakalım. Bu kişi size ne verebilir arkadaşlar?
Evet, bu kişi uzun vadeli planlar yapabilir arkadaşlar. Uzun vadeli işlerin insanı. Yani uzun vadede meydana gelen bir kariyer, uzun vadede meydana gelen bir mal varlığı. Bu kişi size bunları verebilir. Bu kişi beklediğiniz o tutkulu gerçek aşkı, büyük aşkı size verebilir arkadaşlar. Ve bu kişiyi biraz daha beklemeyi başarırsanız bu durgunluktan sonra içindeki o potansiyeli açığa çıkarabilir. Ama birazcık ilgiye, biraz ilhama, birazcık teşviğe ihtiyacı var gibi gözüküyor. Aslında içinde çok fazla potansiyeli olan biri ama bunun dışarı çok azını yansıtabilen biri. Bu yüzden de biraz destek olunması gerekiyor. Özellikle şüpheleri çok fazla olan biri. Potansiyelini, adımlarını açığa çıkartmamasındaki en önemli etken şüphelerinin çok yoğun oluşu ve hayal kırıklıklarını çok fazla yaşamış bir insan. Ve bu yüzden de hani bu tarz insanlara maruz kaldığı için, onda hayal kırıklığı yaratan, onda şüphe yaratan bu insanlara maruz kaldığı için biraz kendini tutabilir ve bu potansiyeli açığa çıkarması için gerekli güven, gerekli motivasyon verilirse güzel bir adım olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü mutluluk istiyor bu insanda. Evet, büyük bir mutluluk istiyor. Aslında iyileşme istiyor. Pek çok anlamda yara almış bir insan. Ve bu yaralarını iyileştirmek istiyor. Burada bir geri dönüş de var arkadaşlar. Belli bir bekleyişin sonunda olacak. Yani en azından bu insan kendi hayatında bir şeylerin sonucunu almaya başladıkça ve bu sonuçları aldıkça, kendini geliştirdikçe güzel bir dönüş size olacak. Ama dediğim gibi biraz yüreklendirilmesi, biraz heveslendirilmesi gerekiyor. Bu takdirde size güzel bir aşk yaşatabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, inşallah hepiniz için de böyle olsun arkadaşlarım. Peki, Rumi neyi bilmenizi ister bugün? Bir bakalım. Evet, acı merhamet içerdiği için bir hazinedir dedi. Ve kadehlerin ikilisi aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur dedi. Evet arkadaşlar, kadehlerin ikilisi ve asılmış adam dedi. Yani aslında şunu söylüyor. Şu anda yaşadığın her neyse buna iyi yönünden bakmaya çalış. Bu acının içindeki dersi görmeye çalış. Güzelliği görmeye çalış. Bu şekilde olursa aslında çok daha güzel bir duyguya geçiş yapabilirsin. Çünkü mutlu olmak için aslında öncelikle biraz zorluk çekmek, biraz acı çekmek gerekli diyor arkadaşlar. Ve kadehlerin ikilisinde bir ruh eşi bağlantısı vardır, bir buluşma vardır. Bunun da vurgusu yapılmış burada. Evet, hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki açılımda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.